Kardeşim konuşabilirsin. Şey, ben örümcek kızın beni aldattığını düşünüyorum. Ne? Evet kardeşim. Bir haftadır bana çok soğuk davranıyor ve ne yapacağımı bilmiyorum. Allah Allah kardeşim ya, ciddi misin sen? Vallahi öyle kardeşim ya. Ne yapacağımı şaşırdım. Sence onu nasıl şey yapabilirim yani, anlayabilirim? Kardeşim kamera takabilirsin. Kamera, evet, bende de zaten kamera vardı. Bana yardımcı olur musun? Evet, elbette yardımcı olurum tabii ki de. Onu beraber yakalayabiliriz. Acaba sen yokken eve birilerini mi götürüyor? Evet Tarık, onu düşünüyorum işte. Ondan şüpheleniyorum. Hadi gel kamera takalım ve örümcek kızın ne yaptığına bir göz atalım. Ne dersin? Olur kardeşim. Tamamdır Ferited Ailesi. O zaman video like atıp kanalımıza abone olmuyorsunuz arkadaşlar. Hadi bakalım Ferited Ailesi. Beni mutlu etmek için lütfen video like atıp kanalımıza abone olmak için. Hadi bakalım Ferited Ailesi, video like atan kanalımıza olup bir açar. Herkesin inşallah annesi babası ölümsüz olur. Ders notları yüz olur ve istediğiniz her şey olur diyorum arkadaşlar. Amin. Evet arkadaşlar. Amin, hadi bakalım. Fakiri mutlu edin. Neyse hadi gel bakalım Tarık. Acaba nereye yerleştirsem? Kardeşim böyle gizli anlaşılmayacak yerlere yerleştirirsen hem onun eve getirdiği erkek hem de örümcek kız farkına varmaz. Evet, bence şuraya yerleştirsek iyi olur Tarık. Tam da kapı girişine, öyle değil mi? Evet, mantıklı olurdu. Evet Ferited şöyle yerleştirdik. Evet, bu iyiymiş Tarık. Evet tam da güzel yere yerleştirdi. <laughs> Şimdi evin diğer yerlerine yerleştirmemiz gerekiyor. Evet Tarık. Başka nereye takabiliriz Ferited şu gizli kamerayı? Kardeşim kurabiye kutusunun bulunduğu yer. Aynen, dur dur, kurabiye kutusunu şuradan alalım Ferited. Hadi hadi hadi. İşte bu, tamam. Aynen arkadaşlar, aldık buradan, şimdi buraya da yerleştireceğim. Aa, buradaki kameraları kesinlikle fark edemez değil mi Tarık, eminsin? Kardeşim ederse ilişkiniz biter, bak ben sana diyeyim ha. <laughs> Evet vallahi biter Ferited. Ama belki de aldatmıyordur beni he. Evet, aldatmıyorsa ayıp olur yani. Evet, ayıp olur Ferited. O yüzden böyle kameraları çok gizlemem gerekiyor. Acaba buraya mı koysam? Şuraya koyabilirim. Aynen arkadaşlar. Burası çok iyi bir yer. Şöyle bakalım. Evet. Burası mutfağa bakıyor. Tamamdır kardeşim. Şimdi yatak odasına koyman gerekiyor. Bütün iş orada bitiyor. Tamamdır kardeşim, gel. Yatak odasına çıkalım hemen. Evet kardeşim. Buralarda bir yerde çok gizli bir kamera yerleştirmen gerekiyor ki örümcek kızı saptayabilirsin. Evet öyle. Aslında Tarık haklısın. Bak kardeşim, burada klimanın oraya koy. Klimanın orası. Evet. İyi yer değil mi? Evet kardeşim, tabii ki de. Klimayı çıkar. Tamam. Tam da oraya koy. Aynen öyle kardeşim. Çok iyi yer değil mi? Evet, çok iyi yer Ferited Ailesi. Burada bence var ya, örümcek kız bir şey bile fark etmez. Aynen öyle kardeşim. Hiçbir şey fark etmeyecek. Böyle kameraya kayıt edelim Ferited Ailesi. Güzel. Tamamdır arkadaşlar. Çalışıyor mu? Çalışıyor. Evet kardeşim, çalışıyor. Şimdi yatak odasına bir tane daha kamera koymanı tavsiye edeceğim. Bir tane daha kamera olsun. Çünkü alta çok kamera koyduk. Evet, alta çok kamera koymuştuk Ferited Ailesi. Yatak odasına birazcık koyalım değil mi? Evet kardeşim, bir kamera yetmez. Belki bulacaklar. Evet, belki bulacaklar aynen. O zaman şuraya da bir tane yerleştireyim arkadaşlar şöyle. Tamamdır. Aynen kardeşim, çok iyi yere yerleştirdin. Şimdi o bütün odayı görüyor mu? Dur bakayım. Evet, sanırım görüyor Tarık ya. Bir bak bakayım. Evet Ferited Ailesi görüyor. Yataklara kadar görüyor. İyi tamam kardeşim. Tam da bizim istediğimiz gibi.
<laughs> Evet Tarık, tam da bizim istediğimiz gibi. Şimdi ben bunları yerleştirdim de nereye saklanacağım Tarık? Kardeşim evin gizli bir yerine saklanacaksın. Ve eğer eve erkek getirirse ona sürpriz yapacaksın, tamam mı? Tamam Tarık. Tamam, bu iş bende. Bu iş bende. Şimdi dışarıda kamera yerleştirmemiz gerekiyor Tarık ya. Onu nasıl yapacaksın? Kardeşim onu da şöyle yapacağım, bak izle. Şöyle çıkacağım şuraya, hop tamam. Şimdi tam şu üstte arkadaşlar, tam hatta ortasına şöyle bir kamera yerleştireceğim. O da dışarı kamerası. Aynen öyle Tarık'cığım. Bu da araba falan gelirse, adam arabasıyla durursa ben de burayı kontrol edebileceğim. İyi tamam, çok akıllısın ha sen, IQ'lu. <laughs> Tarık ya, IQ dedin aşağı düştüm ya. Gel sen de aşağı. Kardeşim dur ya, ben gelemem şimdi, korkarım ya. Atla Tarık atla, ne olacak? Ya kardeşim bak bana atlattırdın ya. <laughs> Tarık atla atla, bir şey olmaz, o kadar da yüksek değil şimdi. Evet Tarık, bütün kameralar çalışıyorsa şimdi örümcek kızı bekleyeceğiz, öyle değil mi? Evet kardeşim, evden uzaklaşıp örümcek kızı beklememiz gerekiyor, anladın mı beni? İyi tamam Tarık, nereye gidelim kardeşim? Gel kardeşim benim evden izleyelim. İyi tamam Tarık, sağ olasın. Önemli değil, ne demek? Bizim evde hem de az şüphe çekersin, anladın mı? Evet evet Tarık, şu kapıyı açsana. Gireyim içeri ya. Tamamdır kardeşim, dur açayım.
İşte bu. Sonunda evime geldim be. Benim evim güzel evim. Neyse. Fakir, örümcek çocuk içeride misiniz? Allah Allah. Niye açmıyorsunuz kapıyı? Açsanız hadi. Allah Allah. Dışarıda kaldım. Neyse. Ben açayım kapıyı madem. Hop tamamdır.
Kardeşim sana bir abi tavsiyesi vereyim mi? Seni aldattığı falan yok. Seni hatta çok seviyor. Biz var ya boşuna kurduk bütün kameraları. Var ya sana şimdi güvenmediğini anlayacak. Hayır Tarık, boşuna kurmadık kardeşim. Ben evde bir şeyler buldum diyorum sana. Ne? Evet kardeşim bir şeyler buldum, tamam mı? Sus diyorsam sus yani, tamam mı? Allah Allah. Evet örümcek kız işte orada. Bak telefonda birisiyle konuşuyor. Acaba kimle konuşuyor?
Evet evet. Gelebilir misin? Anladım tamam tamam sağ ol. Arkadan gel ama, tamam mı?
Arkadan gel falan diyor. Allah Allah, bir saniye. Birisiyle konuşuyor.
Tamamdır aşkım. Öptüm hadi bay bay. Aa, hadi tamam tamam getirmeyi unutma.
Allah Allah. Allah Allah, birisiyle konuşuyor Tarık. Duydun mu? Evet kardeşim duydum. Aman Allah'ım, gerçekmiş. Evet arkadan gel falan diyor. Önden gelme diyor. Allah Allah. Sanırım bizim senin görmemen için. Evet arka taraftan gelecek. Havuz tarafından kardeşim. Arabasıyla sanırım. Evet öyle yapacak sanırım Ferited Ailesi. Ne yapacağız Tarık? Bilmiyorum kardeşim ya. Ya of ya of, arkaya kamera yerleştirmeyi unuttuk. Koş yerleştireyim ben o zaman ya. Hemen koşup yerleştirsem nasıl olur? İyi tamam, mantıklı. Git arkaya da kamera yerleştir çabuk. İyi tamam Ferited Ailesi. Hemen arkaya gidip kamera yerleştirmem gerekiyor. Abi arkadan geleceğini nereden kestirebilirim? Aha örümcek kız orada. Ah, ah, ah. Orada Ferited Ailesi orada, tamam beni gördü mü görmedi. İşte bu. Şimdi arkaya kamera yerleştireceğim şöyle. Arkadaşlar arkaya da bir tane kamera. Şunu da yerleştireyim. Tamamdır Ferited Ailesi. Burayı unutmuştuk. Demek ki <laughs> örümcek kızın yeni sevgilisi arkadan gelecekmiş he. Bu benden kaçar mı? Neyse Tarık yerleştirdim. Tamamdır kardeşim.